Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Portakal dolgulu bir kurabiye tarifi vermek istiyorum sizlere. Özellikle portakal severler için inanılmaz lezzetli olan bu kurabiyenin tarifine buyurun hemen geçelim. Öncelikle malzemeleri saymak istiyorum. iki buçuk su bardağı un, bir tutam tuz, yarım çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı vanilya, beş yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağın üçte ikisi yoğurt, bir yumurta, dört tane de portakal. Portakallarımız küçük diye dört tane, eğer büyükse iki tane yeterli olacaktır. Yarım su bardağı şeker, iki yemek kaşığı da mısır nişastası. Şimdi yapımına hemen geçelim. Uygun bir kaba unu boşaltıyorum. Çok az tuz ekliyorum. Vanilya ve kabartma tozunu da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra tereyağını ekleyip yoğurdu katıp yumurtayı da koyduktan sonra yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğurduk. Şimdi ağzını kapatıyoruz ve buzdolabında yarım saat dinlendiriyoruz. Hamur buzdolabında dinlenirken biz de içinin dolgusunu hazırlayalım. Portakalların sadece iki tanesini rendeliyoruz, dış kabuklarını. Sonra hepsinin kabuklarını soyup küçük küçük doğruyorum. Portakalları kabuklarından ve beyazlarından temizledim, çekirdeklerini temizledim. Şimdi bir blender yardımıyla öğütüyoruz onları. Uygun bir tencereye portakal rendelerini koydum. Sonra püre haline getirdiğim portakalları ekliyorum.
Şekeri ekliyorum. Ve nişastayı da ekledikten sonra ocağa götürüyorum. Koyulaşana kadar karıştıra karıştıra kaynatacağım. Koyulaşana kadar pişirdiğim portakal dolgumu şimdi soğuması için bir tabağa alıyorum. Oda sıcaklığında üzerine bir poşetle veya streç filmle kapatarak soğumasını bekliyoruz. Dinlenen hamuru unladığım matımın üzerine alıyorum. Ve dört eşit parçaya bölüyorum. Ve bir oklava yardımıyla açıyoruz. İncecik açtığım hamuru şimdi sekiz eşit parçaya bölüyorum.
Portakal dolgularımızdan birer kaşık koyuyorum.
Ve şöyle iki tarafını kapatıp rulo şeklinde sarıyoruz.
Hamurların hepsini aynı şekilde açtım. Dolgularını koydum, bir rulo yaptım. Şimdi fırına gönderme zamanı. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında ortalama yarım saatte pişiriyoruz. Ve final. Ortalama otuz otuz beş dakikada pişen kurabiyelerimizi pudra şekerine buladım ve artık servise hazır. Deneyenler şimdiden afiyet olsun.